Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün karanlık mecha crow yopmail hesabı videosuyla merhaba arkadaşlar. Karanlık mecha crow yopmail hesabı arkadaşlar. Hesap fıstık gibi arkadaşlar. Bu hesabı çekiliş yapıyorum. Dikenli ev hesabı ban yedi arkadaşlar. Bu ev ban, bu bu hesap ban yemez. Çok az kişi giriyor. Ben bu hesabı bir yerden buldum arkadaşlar. Çekilişimizi hemen hesap hesap diyor arkadaşlar. Gösterince şok olacaksınız. Abone olun. Şartlar bu. Bir, abone kanala abone olmak. İki, like atmak. Üç, video. Üç neydi ya? Bir, kanala abone olmak. İki, like atmak. Üç, video sonuna kadar izlemek. Çekilişimiz iki yüz on abonede açıklanacak. Heh. Yani bir, bir kişi giriyor arkadaşlar. Şu an engelliyor bizi. Ve oyuna girdi. Ben çık, ben durdurup geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sonunda çıktı. Hesabı göstereyim. Uğraşa uğraşa bıktım ya. Bu var, bu var, bu var, bu var, bu var,
Broken beyond repair.
Oh yeah, turning up the boombox.
bu var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle şu iki dakika. Evet, şu an sekiz bit.
Hashtag boring.
Bu
Sweet sound. Wait a man reap, darling.
bu bu Uçurmaz Daryl var arkadaşlar.
Yeah! Evolution it must have passed you by.
Bu var.
Time to go to work.
Bu var.
My tools ain't Mister That one.
Bu var arkadaşlar.
Cash.
Bu, bu,
More Olay!
I believe you're owned.
bu, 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 bu,
Try to keep up. Flower.
The reptiles are growing restless.
bu. Sakura Spike var arkadaşlar. Sakura Spike. En güzeli de bunun olması.
Hey! Feel the surge! Battle station!
New and improved flavor sauce.
Bang. To the rescue!
Bakın kromatiklerin hepsi yirmi seviye. Şu Bella ile şey değil. Colette. Bak en çok en çok kupa hangisi? Heh. beş yüz otuz dört şey. Biz de bir tek hesaplaşma atmayalım. Biraz da sesini kısalım. Evet. Evet, bizim de biraz oynamamız var. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi Hmm.